Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Beyler vallahi bu hafta Tayfun'la beraber hiç boş geçmedik. Her hafta kuş izledik. Kuş videosu çektik beyler. Şimdi bu kuşları hatırlarsınız. Bu yeri hatırlarsınız daha doğrusu. Birkaç sene önce Gülab abiden yine e, bir sekiz on tane kuş almıştım. Yine Gülab abinin yanındayız arkadaşlar. Misket Mahallesi'ndeyiz. Bakın şimdi şöyle kuşlar alıyoruz. Kuşların videoları falan da var. Biz kendi çektiğimiz de var. Bakın böyle şu sarı erkek perçemli. Abi bu, bu muydu çok uzun oynayan? Sarı perçemli erkek Gülab abi. Şu muydu?
Şu.
Şuydu değil mi? O kaç metre oynuyordu abi?
O otuz metre civarlarında.
otuz metre değil mi abi?
He, ortalaması. Uzunu da çıkar, şey de çıkar.
Ya ortalama otuz metre değil mi?
Ortalama otuz metre yani.
Normal, kısa olarak söylüyor yani normal.
O geçen gelip izlediğimiz videosunu çektiğimiz buydu değil mi abi?
He. O şuydu.
Bu dişi olandı değil mi abi?
He, o da o da o da otuz kırk metre civarında. elliyi de bulduklar oluyor ama gene otuz metre.
Yani elin
Yani altından kes, üstünden kes kararı.
yani net ortalaması otuz metre değil mi?
Evet.
Ondan sonra şu boz dumanlı kil.
Şu beyaz var.
Ha şu beyaz var.
Beyaz var, beyaz var.
O da ortalaması gene otuz metre. elli metreyi de bulduğu oluyor. yirmi beş metre de çıkardığı oluyor. Gene ortalaması otuz otuz beş metre.
Bu da dişi, doğru değil mi abi?
O da dişi.
Şu boz dumanlı kil takkalı şu dişi değil mi abi?
Evet. O dişi o, o yavruyken uçtu. E, o da otuz otuz beş metre civarında altı yedi taklayla on altı on yedi tane yaptı. Damızlığa atıldıydı. Oradan bu yana duruyor. Sonradan yavru sonra ekelik'e gene kalktı. yedi sekiz tane yapmaya başladı. Kestim.
Aynen. Ekerken yine kalktı, yine uçtu. Arkadaşlar görevini yapıp bakıp ekerinde de izlenip böyle damızlık uygun görülen, damızlığa uygun görülen bir tane boz dumanlı kirli dişi. Arkadaşlar şimdi Gülab abiden dediğim gibi buradan da yine hazır uçanlardan aldık. Yani böyle metraj, harbiden de metrajlı kuşlar. Daha önceden de almıştım. Kuşlar zaten bilenler bilir. Bu kapıyı da bilir arkadaşlar. İyi kuşa böyle sahiplenmek isteyen arkadaşlar. Ee, pazar günü mü yapacağız da?
Pazar pazar.
Pazar günü saat yirmi birde beyler. Sarı Murat Canlı Mezat. Abone olmayı unutmayın. Mezata çıkacaklar arkadaşlar. Daha izlediğimiz videolarını paylaşacağım. Daha izlediğimiz kuşlar da var.
Erkeği gösterdin mi?
Hangi erkeği?
Bozduman ikili.
Akkuyruğu mu?
Ha, aşağıda.
Bu da zaten ay bunda kendi kendine kalkmış değil mi bu da?
Onu da uçurmamış. Kendi kendine kalkmış. He.
Bu da takkalının bu da takkalının
Hiç uçurmamış o erkek diye.
Ama sökük
eşi arkadaşlar.
Sökük
Aynen.
yani ya, yar, yarım kaldı.
başlamış. Yarım kalmış.
Bu da yarın bir akkuyruk erkek beyler.
Şeyin kardeşi, Takkalının kardeşi, he, Takkalının kardeşi, yuva kardeşi değil, en ufağı.
Takkalın kardeşi değil mi abi bu?
Aralarında üç ağız daha var.
Çapraz.
He, çapraz.
Çapraz kuşlar. Abiler pazar günü yirmi birde görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Yavru alamıyorlar da benim şurada buraya güzel yavru alıyor. Onlar da buraya.
Kısa kesecek yine. Kısa kesiyor.
Yok onun artık bitti. Alamaz. O belediyeler gitti ki onları. O zaman belli.
Zaten İçeri oturmadı ipne.
O güzel attı.
Ha girdi.
Efendim Ferhat. Ha ne yapayım valla uğraşıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Bak
He.
O güzeldi bak. O iyiydi.